Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, hoş geldiniz astroloji kanalına. Haftalık burç yorumları için birlikteyiz. E, bu hafta e, yani bu ay dolu dolu bir ay olduğunu söylemiştim zaten. Ama dinlemediyseniz altı aylık süreçte yıl sonuna kadar ne yaşayacaksınız? Neptün Retrosu, e, Temmuz ayı aylık burç yorumlarının hepsi kanalda yüklü, göz atmanızı tavsiye ederim. Şimdi haftaya başlarken gerçekten e, çok etkileyici bir şekilde başlıyoruz. Çünkü Uranüs çok uzun zamandır sizin evinizdeydi ve artık sizin evinizden çıkıyor ve İkizler Burcu'na geçecek. Ee, burada sizinle ilgili gerçekten e, boğalar, sabit insanlar, değişimi sevmeyen insanlar, e, ne olursa olsun e, güvende olduklarını bilmek en önemli şey onlar için. Ve Uranüs buraya girdiğinde e, hayır, değişime kendini açacaksın, sana fayda sağlamayan her şeyi değiştireceğim diyerek hayatınızda birçok şeyi değiştirdi son yedi senedir. E, şimdi ise e, sizin para, gelir kaynaklarınız, sahip olduklarınız, özgüveniniz ve değerler sisteminiz e, olan e, alana geçiş yapıyor. Uranüs burada ani, hızlı, beklenmedik gelişmelerin habercisi aslında. Bir yandan yeni bir kazanç kapısı açılabilir, yatırımlarınızda büyük dalgalanmalar olabilir ya da harcama alışkanlıklarınızı kökten değiştirmeniz gerekebilir. Daha özgür, bireysel ve dijital temelli kazanç sistemlerine yönelebilirsiniz. Sabit gelirler yerine proje bazlı, yenilikçi ve online destekli para akışları dikkat çekiyor olacak. Bu geçiş aynı zamanda neye değer verdiğinizin de e, gündemine gelmesini sağlayacak. Kendinize biçtiğiniz değeri başkalarının size biçtiği değerin ötesine taşımanız gerekiyor. Hayat size şunu soruyor: kendi değerinizi başkalarının onayına mı bağlıyorsunuz yoksa kendi iç sesinizle mi belirliyorsunuz? Gerçekten bunu belirlemek çok önemli olacak. Ve e, hafta başında e, biraz daha duygusal yoğunlukla başlayacağınızı söyleyebilirim. Her şeyin görünmeyen tarafı gündemde olacak. Gizli kalan duygular açığa çıkabilir bu süreçte. Ee, özellikle ortak paralar, e, miras, nafaka, borç gibi konularda biraz stres olabilirsiniz. Maddi konular yüzünden bir partner ya da aile bireyiyle e, bir tartışma olabilir. Buna dikkatli olmanız lazım. Ani bir ödeme ya da gündem sizi köşeye sıkıştırabilir. Ancak bu baskı sizi yeni çözümler üretmeye zorluyor olacak. E, Duygularınızı ifade etmenin ne kadar dönüştürücü olacağını e, söylüyor aslında gökyüzü. İçsel gerçeklerinizi açıkça paylaşmak sizi özgürleştirebilir. Sezgilerinize güvenmelisiniz. Konuşmanız gereken ne varsa içinize atmadan e, rahatlıkla konuşuyor olmanız sizi e, çok hafifletecek.
Ee, daha sonrasında e, bu psikolojik derinlikler e, biraz daha yerini e, maddi manevi bağlarınıza bırakıyor. E, korkularınızın kaynağına inmenizi istiyor ve e, bu kaynağa inersen, eğer korkularının başladığı yeri tam olarak görürsen bunu çözmen çok kolay olacak ve sen bunu çözdüğünde artık hiç kimse seni tutamayacak diyecek size. E, geçmişte bastırdığınız bir acı hatıranın artık su yüzüne çıkması e, o gibi durumlar olabilir ama bu defa sizi incitmek yerine iyileştirecek anlamına geliyor bu. Belki kendi içinize döneceksiniz, belki uzun zamandır kaçındığınız bir duyguyla yüzleşeceksiniz ama bu yüzleşme sizi yukarıya taşıyacak türden. E, terapiler, ruhsal çalışmalar, meditasyonlar veya iç dökmek için e, yakın biriyle konuşmak çok faydalı olacak. Ayrıca maddi konularda da şifalanma mümkün. Özellikle eşinizin veya ortağınızın kaynaklarıyla ilgili beklenmedik olan e, gelişmeler netleşebilir. Güven duygunuzu yeniden yapılandırmak için de kıymetli bir zaman olduğunu söyleyebilirim bu haftanın. Haftanın ortasına baktığımızda inanç sistemleriniz, öğrenim alanlarınız, yabancı kültürler, uzak seyahatler gibi e, konular gündemde olacak. E, yaşadığınız duygusal etkiler sizi sorularla baş başa bırakacak aslında. Özellikle kariyer hedeflerinizle yaşam felsefeniz arasında bir uyumsuzluk hissedebilirsiniz. E, alacağınız kararlar uzun vadeli olabilir bu dönemde. E, haftanın ortasında gerçekten ciddi ve yapılandırıcı bir etki var. E, aynı zamanda hem zihinsel hem duygusal olarak sizi farklı yönlerden e, çekiştiren bazı enerjiler de mevcut. Bir yandan iç sesinizde e, büyümeniz e, gerektiğini söylerken diğer yandan geçmiş deneyimleriniz e, dikkat et diye fısıldayabilir. Aile ile ilgili konular ön planda olacak. Taşınma, yurt dışı bağlantılı işler, akademik hedefler, yazı yazma, konuşma gibi konular ön planda olabilir. Eğer bir eğitim almak ya da vermek istiyorsanız bu süreçteki farkındalıklar sizi çok farklı bir yöne taşıyacak diyebilirim. E, farka, burada adımlarınızı atmadan önce biraz durup düşünmek, e, gözlemlemek çok sağlıklı olacak. Yani bu hafta bir şey düşünüyorsanız, bir şeye başlamak istiyorsanız öncesinde birazcık sakin kalıp gözlemlerseniz size çok faydalı olacağını söyleyebilirim. Şimdi bu haftanın en önemli olaylarından bir diğeri ise Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek olan Dolunay. Ee, sizin için haftanın en belir-, be-, e, belirleyici, hatta en dönüştürücü e, olayı diyebilirim. E, bu dolunay sizi sıradanın dışına çıkmaya aslında ça- çağırıyor. E, rutine saplanmış olan bir boğa için yeni bir düşünsel devrim zamanı olabilir aslında. Uzun süredir sorguladığınız yaşam felsefesi, inançlarınız ya da eğitimle ilgili hedefleriniz artık keskin bir farkındalıkla aydınlanıyor olacak. Eğer hayatınızda daha fazlası duygusuyla e, daha fazlasını istiyorsanız ve bir türlü harekete geçemiyorsanız bu dolunay içinize o dürtüyü veriyor olacak. Özellikle yurt dışı bağlantılı işler, akademik başvurular, uzun vadeli planlar, seminer, konferans gibi organizasyonlar ya da bir kitabın sonlanması gibi konularda tamamlanma süreci gelebilir. Bu bir dönüşüm dolunayı aslında. Çoğu zaman içsel bir uyanış getirecek size. E, Dolunay aynı zamanda bazı gergin enerjileri de içinde barındıracak. Özellikle e, maddi planlar, günlük iş yükü, ailevi sorumluluklar arasında kendinizi sıkışmış hissedebilirsiniz. Ayrıca kendi içinizde ben daha fazlasını yapmalıydım gibi bir öz eleştiri de yapabilirsiniz. E, bu duyguları yıkıcı olarak değil de e, yapıcı bir şekilde ele alırsanız eğer sizin için e, başladığınız ve e, başladığınızı işi de bitireceğiniz e, bir olay haline geleceğini söyleyebilirim. Ve sonrasında kariyer hayatınızda, toplumdaki e, duruşunuzda, sosyal çevrenizde nasıl algılandığınızla ilgili yeni bir enerji dalgası oluşacak. Bu dönemde geleceğe dönük projeleriniz, ekip çalışmaları, sosyal gruplar içerisinde yer alma arzunuz güçlenebilir. E, gerçekten güzel bir zaman. Hafta sonuna baktığımda e, özellikle hafta boyunca yaşadığınız içsel kırılmaları anlamlı bir yere oturtabileceğiniz, affetme, barışma, kabulle yumuşayabileceğiniz bir zaman olacak. Duygusal olarak içsel bir tamamlanma, ruhsal olarak yükselme yaşayabilirsiniz. Belki bir kitap okursunuz, meditasyon yaparsınız, uzun zamandır ertelediğiniz o telefon konuşmasını yapabilirsiniz. Ama ne yaparsanız yapın kendinize iyi gelecek size. Çünkü e, gerçekten haftayı güzel bir şekilde, güçlü bir şekilde kapatıyor olacaksınız. Bu hafta sizden beklenen şey içinize dönmek, yüksekten bakmak ve ileriye yürümek sevgili boğalar. Oğlak dolunayı sizi ileriye doğru düşünmeye, Uranüs'ün geçişi yeni değerler yaratmak için harekete geçmenize davet ediyor. Artık sadece güvende kalmak değil, özgürce yaşamak da sizin hakkınız olacak. Geriye değil, ileriye bakmalısınız. Korkuya değil, cesaretle ilerlemelisiniz. E, çünkü bu hafta hayat size sen değişirsen dünyan değişir diyor ve artık o değişimi içinizde hissetmeye başlamanız lazım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim sevgili burçtaşlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.